Arkadaşlar merhaba, KriptoNit kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere paramın Ramazan etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinlik bugün başladı, 26 Mart'a kadar devam edecek. Yapmamız gerekenler neler? Öncelikle 100 TL bir ödül alacağız. Daha öncesinde bu tarz, yani şu kadar harca, bu kadar harca, şu kadar kazan etkinliklerini Hadi uygulamasıyla yapmıştık hatırlarsınız. O zaman 100'er TL'mizi almıştık. Papara'dan da Nice'tan da almıştık. Şimdi paramdan nasıl alacağız? Aynı şekilde parama 1000 TL yükleyeceğiz. Sonra buradan dijital bir kart oluşturup bu parayı hediye atacağız. Sonrasında 100 TL'miz anında yansıyor. Ben size şimdi işlemleri uygulama olarak göstereceğim. Şunu da söyleyeyim. Biz kimlik doğrulaması tamamlamamıştık. Param hesaplarımızda kimlik doğrulamalar geç onaylanıyormuş. Öyle bir şey duyduk. Etkinliğin 26 Mart'a kadar zamanı var. Hani buraya para atılınca kimlik doğrulaması olmadan muhtemelen o parayı çektirmiyordur ya da yükleme yaparken illaki kimlik doğrulama istiyordur. Yeni tamamladık kimlik doğrulamalarımızı. Şu an saat geç olduğu için de müşteri temsilcisine bağlanamadık. Yarın bu detayları da öğreneceğiz. Kimlik doğrulamamız yarın onaylanırsa zaten onun bilgisini de veririz. Hesabı olan arkadaşlar için göstereceğim şimdi. Dijital kart nasıl oluşturulur? Gördüğünüz gibi isminizin sol alt kısmında bir artı var. Oradan kart başvurusu diyoruz. Bayağı kolay. Sanal kart diyoruz. Ve kartımızı buradan hesap seçip oluşturacağız. Bu kadar basit. Kartı oluşturduk. Buraya 1000 TL atacağız. Yani maksimum 1000 TL atmamız gerekiyor. Çünkü alabileceğimiz miktar en fazla 90 TL olacak. %10'unu bize geri veriyor. Ama bir sınırı var bunun da. Yani siz buraya diyelim ki 1000 TL'niz yok, 500 TL attınız. Buradan da hediye gönderdiniz. O zaman da 40 TL alacaksınız. Hani illa 1000 TL olacak diye bir şartı da yok. Kartı oluşturduk. Şimdi bu kartı gideceğiz. Hediye ekleyeceğiz. Onu da göstereceğim hemen size. Buraya az önce oluşturduğumuz dijital karttaki bilgilerimizi ekleyeceğiz. Kart sahibine kendi adınızı, soyadınızı yazacaksınız. Kart numarası burada. Kartın son kullanma tarihi vesaire hepsini ekleyeceksiniz. Bu aşamadan sonra size ne kadarlık bir yükleme yapmak istediğinizi soracak. En fazla 1000 TL için bir ödeme alıyoruz. Yani 2000 TL atsanız da aynı parayı verecek. 3000 TL atsanız da 1000 TL'lik bir şart da yok. Hani onun daha altını da atabilirsiniz. En fazla alabileceğimiz miktar 1000 TL yatırım yaptığımızda onda 90 TL alıyoruz. Ve saniyesinde veriyor ödülü. Hemen buraya para geçer geçmez ödül yansıyor. Ve yine hemen çekebiliyorsunuz. Yine bunların haricinde ekstra sorularınız olursa Telegram kanalımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğiz. Kimlik doğrulaması geç onaylanıyor diye bir bilgi aldık. O yüzden yapacak arkadaşlar hemen kimlik doğrulamalarını tamamlasınlar ve göndersinler.
Onun haricinde kimlik doğrulama olmadan muhtemelen para çekilmiyor ya da yatırılmıyor. Bunun da bilgisini en geç yarın sabaha kadar öğrenip sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.